Arkadaşlar selamünaleyküm. L P G aracına değer katar. Aracımız Honda Jazz yüz beygir ve montajımız bitti. Ürünümüz B R C Comfort. Şimdi A F R ayarlarını yapacağız ve yol testindeyiz. Bakalım benzin gibi gidecek mi, gitmeyecek mi? Kararı araç sahibi verecek. Ve arkadaşlar testimize başladık. Çok enteresan, çok önemli bir araç. Bizim otogaz montajı konusunda önemsediğimiz araçlardan bir tanesi Honda Jazz ve aracın sahibi genç kardeşimiz Nazım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyiz çok şükür. Sizi sormalı Yılmaz Bey.
Çok teşekkür ederim. Çok iyiyiz. Ee, nereden geldik?
Sakarya'dan geliyorum.
Eyvallah. Ayaklarına sağlık. Ee, ürün konusunda bizim te- tavsiyemize uyduk ve B R C taktık. B R C Comfort mükemmel uyum sağlayacak bu araca. Şimdi aracın performansını test edeceğiz ve size aktaracağız. Nazım söyleyecek, biz dinleyeceğiz. Arkadaşlar bu araçta değişken subap zamanlaması özelliği var. Buna göre çok dikkatli bir montaj yaptık. Özellikle bağlantı noktasında, enjektör bağlantıları noktasında çok sıkıntı görülen bir araç. Bunun yanında ayar konusunda çok sıkıntı yaşanan bir araç. Ayar konusunda uzun bir yol testi yaptık az önce. A F R testlerini yaptık ve araç tamamlandı. Direksiyonu da Nazım kardeşimize verdik. Ee, nasıl şu anda ilk soldan abi? İlk izlenimler nasıl?
İlk izlenim yani benzinden çok farkını hissedemedim. Kalkışlarda olsun daha hızlanamadık ama eee, hızlanınca tabii
Şimdi az sonra hızlanacağız. Hızına da bakacağız. Benzine de alacağız hatta. Benzinde nasıl durum diye.
tamam.
Yani böyle bir ön yargı var mıydı ya? Bir düşme olur e, ufaktan böyle beklenti sağdan.
Ya illaki bir düşünce oluyor şimdi gaz olunca ama tabii yaşayarak şimdi göreceğiz onu.
Değil mi? Değil mi? Tecrübe edeceksin.
Eee, sizin de videolarınızı sürekli takip ederekten oradan tecrübe kazandım.
Değil mi? Neydi bizim sloganımız?
Sloganımız benzin gibi gitmezse para yok.
Aynen öyle. Benzin gibi gitmezse para yok. Hedefimiz bu. Performans kaybı olmaz. L P G e, taktıktan sonra kes sağdan. Kesinlikle performans kaybı olmaz. Bunu üzerine basarak söylüyorum. Çünkü performans her şey. Performans e, bizim motor verimi açısından da önemli. Yakıt verimi açısından da önemli. Performansı gitmesini önemsiyoruz. İşlerimizi, ayarlarımızı, montajlarımızı buna göre yapıyoruz. Ürün seçimimiz çok önemli burada. B R C Comfort'ta değişken subap zamanlaması özelliği çok iyi ayarlanmış. Çok iyi var. Bu noktada ayarlarımız konusunda bize büyük e, elimizi rahatlatan bir ürün. Çok güzel bir ürün. Özellikle tasarruf noktasında çok yüksek tasarruf elde edeceğini söyleyebilirim. Top sende. Nasıl durum?
Vallahi performans iyi şu an.
Değil mi?
Bir yetmiş sekislerde gördük.
İstersen bir benzine de alalım. Bas düğmeye abi.
Alalım.
Bak bu benzin. Sol, en sola gel abi. Bak bu benzin şu anda.
Klima da açık olmasına rağmen.
Klima da açık. Bak bu benzin. Şimdi gaz alalım tekrar.
Evet.
Bu gaz.
Yani hiç hissetmedim. Şu an geçişleri hissetmedim.
Yani sanki daha böyle rahat gidiyor gibi değil mi?
Evet.
Böyle bir rahatlık var değil mi?
Yani geçişte böyle bir şey olur bazen, sekme sanki yapar gibi geliyor ama hiç direkt performans direkt şu an yüz on oldu bile.
Hiç sekme yok. Performans. Değil mi?
Gazlı olmasına rağmen.
Çok güzel. Yani bir rahat gitme var e, diye hissediyorum benzine göre.
Evet.
Tabii arkadaşlar bu yeni nesil ikinci jenerasyon Honda Jazz motoru. Bir önceki nesil iki bin sekiz modele kadar görüyoruz genelde. Onlarda dört e, enjektör ama sekiz tane bobin var. Dolayısıyla daha riskli bir motor. Onlarda da sorunumuz yok ama bu motor sağdan abi çıkıyoruz. Bu motor daha da rahat davrandığımız bir motor. Bu motorda dört tane bobin var. Dolayısıyla bobin riski daha az. Ee, ama yine bu araçlarda önemli konulardan bir tanesi subap ayarı. Ee, Nazımcığım hem bilgimiz olsun. Bütün Honda araçlarında ortalama kırk bin kilometrede bir subap ayarı istiyor. Honda'nın ve Hon-, Suzuki'lerde de bu var. Suzuki araçlarının genel tarzı bu, özelliği bu. Subap ayarı yapılacak. Şöyle yüz elli lira civarında, yüz elli iki yüz lira civarında subap ayarı her kırk bin kilometrede bir, ister benzin ister L P G'li olsun yapılacak. Nasıl abi durum?
Vallahi performans güzel.
Değil mi?
Gidiş güzel. Ee, bir düşme yok yani, benzindeki gibi gidiyor aynen.
Hiçbir düşme yok. Harika. Benzinden kaç para yakıyorduk?
Ortalama tabii pandemi sürecinde biraz benzin düştü.
Sağdan. Evet.
Ee, ama genel itibariyle pardon, genel itibariyle kırk ile elli kuruş arası ama genelde elli kuruşu bu görüyordu.
Sağdan. Değil mi? Ama çok sakin kullanıyorsun demek ki.
Yani hızlı yapmıyorum.
Değil mi?
Buraya Sakarya'dan buraya gelirken de yüzü geçmedim.
Değil mi? Zaten kullanım tarzın çok böyle yumuşak bir kullanım tarzın var.
O ortalamada.
Böyle kullanırsan tabii ki az yakacaktır.
Evet.
Oran burada önemli. Bizim oranımız yüzde kırk abi. yüzde kırk aracımız daha az yakacak e, L P G ile. Tasarrufumuz belli, yüzde kırk. Performans kaybımız yok. Motorla ilgili sorunumuz yok arkadaşlar. Bu araçlarda subapları daha dayanımlı. E, subap riskimiz yok. E, dolayısıyla e, motorla ilgili herhangi bir sorun, sıkıntı görülmez. Sorun yaşadığını iddia edenler var piyasada. Honda Jazz'ım var, şöyle sorunum var, böyle sorunum var. Bunların genelinde arkadaşlar montaj hataları ve ayarla ilgili problemler yatmakta. Bunlara e, isterseniz videonun sonunda yorum olarak yazabilirsiniz. Bunlara cevap verebiliriz. Aracınızda bir sorun varsa mutlaka yazın. Biz bütün sorulara e, samimiyetle cevap veriyoruz zaten bilgimiz doğrultusunda. E, ürün seçimi çok önemli bu arada. Ürün seçimimiz mükemmel oldu. B R C Comfort çok uyumlu bu araçlara. Harika bir tercih oldu. Özellikle uzun yıllar sorunsuz bir şekilde kullanacağız. Nasıl buldun servisteki genel işleyişi?
İşleyiş çok güzeldi. Gelir gelmez zaten hemen kapıda karşıladılar. Sağ olsunlar.
Evet.
Yönlendirdiler.
Evet.
Ee, kahvaltı ikramınız da var. O da güzel oldu.
Sağdan abi. O çok güzel.
Uzun yoldan geldik haliyle kahvaltı yapamadık evde.
Değil mi? Yani bunlar bir deneyim oldu, değil mi? Bir anı oldu senin için.
Evet, evet. Çok güzel oldu.
Dükkana girişinden şu andaki testimize kadar, videomuza kadar bir anı oldu senin için.
Sürekli bir ilgi, ilgili, ilgi halinde bulundunuz.
Değil mi?
Çok teşekkür ederiz o konuda.
Abi müşteri çok eyvallah, çok değerli ve çok önemli. Özellikle e, mutlu etmek zorundayız ve e, hakkımızda iyi yorumlara sebep olması gerekiyor bu noktada. Senin de sosyal medyadan yorumlarını bekleriz.
İnşallah. Ben de sizi sosyal medyadan takip ederek sizi keşfettim diyeyim.
Değil mi?
altı aydır takip ediyorum.
Eyvallah. Eyvallah. Çok teşekkür ederiz.
Ve sonunda gelmeye karar verdim ve pişman değilim şu an. Bakalım inşallah uzun ömürler.
İnşallah.
Yakıtımızı L P G'mizi kullanacağız.
O zaman şöyle diyelim. Videonun altına test sonuçlarını yazmanı rica edeyim ben senden. İşte aracım şu kadar yaktı, sonuçlar şu oldu diye.
Tamam.
Çünkü çok merak edilen bir araçtı bu da.
Tabii ki de. Deneyim, deneyim devamında.
Onu senden deneyimlerini yaz mutlaka rica edelim. Keyifli sürüşler diliyorum sana. İyi ki geldin, iyi ki tanıştık seninle. Ee, güzel bir montaj serüveni oldu seninle. Anılarımıza bir video eklemiş olduk. Bunu da YouTube'dan artık uzun yıllar seyredebileceksin.
İnşallah. Evet.
Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşünceye dek alasmaldık demeden önce ne diyoruz? Abone olmayı ve bize destek vermeyi unutmayalım. Desteklerinizi esirgemeyelim. Bir dahaki videoda görüşünceye dek alasmaldık.